Sürtünmeden kaynaklı enerji kayıplarının önemsenmediği sınıfında öğrencilerine kuvvet ve hareket konusunda bir deney yaptırmak isteyen Aslı öğretmen, kütleleri hariç tüm özellikleri aynı olan öğrencilerden 70 kilogram kütleye sahip Ata'ya hareketli yatay düzlem aslında üzerinde hareket edebilen, daha doğrusu demek istemiş, ancak devrilmeyen bir buzdolabını, 80 kilogram kütleli Burak'ı ise sabit sınıf duvarını eşit kuvvetlerle anlık olarak itmelerini söylemiş. Burak bu deneyde hareket etmemiş. Ata ise sol tarafa, buzdolabı ise sağ tarafa doğru hareket etmiş. Sonra da sınıftaki öğrenciler bu deney hakkında bazı yorumlar yapmış arkadaşlar. Şimdi yorumlarımıza odaklanalım ve öncelikle olayımızı anlayalım hatta. Şimdi bizim bildiğimiz bilgi Ata'nın 70 kilogram olmasıydı. Bunun yanında Burak'ın ise 80 kilogram kütleye sahip olmasıydı. Şu an biz bu bilgileri biliyoruz. Bu iki öğrenci de aslında baktığımızda Ata buzdolabını, Burak ise duvarı itiyor. Bu noktada Burak herhangi bir kaymaya uğramıyor. Fakat Ata sol tarafa, buzdolabı ise sağ tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Bildiğimiz bilgiler bunlar. Şimdi Burak burada sola kaymıyorsa öncelikle burada kesinlikle bir sürtünme olduğunu söyleyebiliriz. Neden söyleyebiliriz? Çünkü eğer ortam sürtünmesiz olsaydı siz duvarı ittiğiniz anda hemen zıttı yönünde size bir tepki kuvveti oluşturacağı için ne olurdu? Siz de aynı şekilde zıt yönde, uyguladığınız kuvvete zıt yönde hareket etmeye başlardınız. Demek ki burada sürtünme var. Ya diyebilirsiniz ki biz en yukarıda sürtünmeden kaynaklı enerji kayıplarının önemsenmediğini söylemedik mi? Arkadaşlar, sürtünmeden kaynaklı enerji kayıplarının önemsenmemesi demek sürtünme yok demek değildir. Biz diyoruz ki sürtünme var fakat bu noktadaki sürtünmeden aslında dolayı olacak enerji kaybını göz önünde bulundurmuyoruz. Aslında demek istediğimiz şey bu. Peki şimdi bu deneyi incelediğimizde bunların ikisinin de aslında buzdolabını ve diğerinin ise Burak'ın ise duvarı F kuvvetiyle eşit kuvvetlerle ittiklerini biliyoruz arkadaşlar. Peki burada bildiğimiz bir sonraki şey de aslında buzdolabını iten çocuğun sola, buzdolabının ise sağa kaydığı. Şimdi bu deneyle ilgili bazı yorumlar var önümüzde. Öncelikle demiş ki Ata yerine ilk durumda Burak olsaydı buzdolabı eşit sürede daha büyük yol alırdı. Şimdi arkadaşlar Ata yerine Burak olsaydı öncelikle Burak burada olsaydı durumla ilgili değişecek tek şey aslında kütle olurdu. Burak burada olduğunda da aynı şekilde Ata nasıl F kuvvetiyle itiyorsa Burak da aynı şekilde F kuvvetiyle itecekti. Dolayısıyla da aslında buzdolabının kendi kütlesi değişmeyecek. Buzdolabına uygulanan net kuvvet yani F kuvveti değişmeyecek. Hatta F kuvveti demeyelim, orada biraz sürtünme de var. F eksi F sürtünme diyelim. Bu kuvvet değişmeyecek. Buzdolabının kütlesi de değişmeyecek. Dolayısıyla bizim buradaki fizikteki temel yasamız olan F eşittir MA'daki aslında herhangi bir değer değişmeyeceğinden ötürü A değeri de yani ivme değeri de değişmemiş olacaktı.
Dolayısıyla da ne diyecektik? Aslında bunlar herhangi bir şekilde daha büyük ya da daha küçük yol almaz. İlk durumda ne kadar yol aldıysa buzdolabı, ikinci durumda da o kadar yol alır demiş olacağız. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış diyeceğiz. İkinci öncülümüze gelelim. İkinci öncülümüzde demişiz ki Burak yerine ilk durumda ata olsaydı duvarı ittiğinde sol tarafa doğru hareket edebilirdi. Şimdi Burak buradaydı. 80 kilogram kütleye sahipti ve duvarı F ile ittiğinde geriye gidemiyordu. Bu neden olur? Normalde Burak sağa gitmek ister ama demek ki yer öyle bir sürtünme uyguluyor ki Burak'a aslında bu noktada ne oluyor arkadaşlar? Hareket olmuyor. Demek ki aslında buradaki F sürtünme dediğimiz değer buradaki duvarın Burak'ı ittiği F kuvvetine eşit ki Burak burada herhangi bir kuvvet ne yapmıyor? Daha doğrusu herhangi bir hareket göstermiyor. Şimdi biz burada Burak yerine Ata'yı bulundursaydık ne olurdu? Şimdi burada Burak'ın aslında hareket etmemesi demek ne demek? F kuvvetinin F sürtünmeye eşit olması şu an demek. Peki burada ata olsaydı ne değişirdi? Bakın ata olduğunda ve burayı aynı kuvvetle ittiğinde yine duvar tarafından yine aynı şekilde F ile itilmiş olacaktı. Aynı zamanda da burada yine bir sürtünme oluşacaktı. Fakat dikkat edin, buradaki sürtünmenin maksimum değeri Burak'ın buradaki haline göre ne olmayacaktı arkadaşlar? Aynı olmayacaktı. Neden peki? Çünkü Burak'ın kütlesi daha fazla olduğundan ve siz burada F sürtünmeyi hesaplarken K çarpı N, yani yerin tepki kuvveti bize. Ne oluyor buradaki N? Bizim ağırlığımıza eşit olmuş oluyor. Ağırlığımızın tepkisi olmuyor. Dikkat edelim, ağırlığımıza eşit büyüklükte olmuş oluyor. Peki ne oluyor o zaman? KMG oluyor. Dolayısıyla da siz buraya Burak'ı koyduğunuzda buradaki değer, eğer G'yi 10 kabul edersek 800 gibi bir değer. Eğer Atay'ı buraya koyarsak da 700 gibi bir değer olacak. Yani K'nın da burada değişmediğini düşünürsek ki sorumuzun başında buradaki kütleleri dışında herhangi bir özelliklerinin hani farklılık göstermediğini söylemiştik. Burada o zaman sürtünmenin maksimum değeri azalacak mı? Azalacak. O zaman belki buradaki F dediğimiz değer belki 800 ile 700 arasında bir değerdir. Yani 800'lük kuvveti, daha doğrusu o F kuvveti 800'e aslında yetişemeyen ama bu noktada 700 uygulandığında bu sürtünme ne olmuş olur? Yani sürtünme 700 seviyesinde olduğunda, 700K gibi olduğunda belki de o F kuvveti 700'den büyük ama 800'den küçük bir değer olursa ikinci durumda ata burada olduğunda, 70 kilogramlı ata burada olduğunda ne olabilir arkadaşlar? Hareket edebilir. Lütfen dikkat edin, buradaki F sürtünme değerini hesaplamamızın aslında amacı bu. Neden? Çünkü ilk durumda 800, ikinci durumda ise 700 gelmiş oluyor. Dolayısıyla da burada atıyorum ki F kuvveti 750K değerinde bir değerse 800 uygulandığında o çocuğu hareket ettirmeyebilir sürtünme 800 olduğunda. Fakat sürtünme 700K olduğunda o çocuğu hareket ettirebilir artık eğer o arada bir değerse. Dolayısıyla hareket edebilir miydi? Evet, hareket edebilirdi diyeceğiz. Üçüncü öncülümüze geliyoruz. Burak duvara daha büyük bir kuvvet uygulasaydı sol tarafa doğru hareket edebilirdi.
Dediğimiz gibi Burak buraya F uyguluyor ve demek ki F dediğimiz değer F sürtünmeye eşit. Ama bu Burak F'i eğer F sürtünmeden daha büyük olacak şekilde arttırsaydı ne olurdu arkadaşlar? Aynı şekilde yine harekete geçebilirdi. Bu eğer F değeri F sürtünmeden daha büyük olursa. Dolayısıyla da ne demiş olacağız? Üçüncü ihtimalimiz de olabilir bir ihtimaldir. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı demiş olacağız arkadaşlar.